Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. 2023 tayfa bu sene sınava girdiniz. İnşallah tercih yapıp bir yerlere yerleşirsiniz. Ve 2023 tayfadan önceki ABCD tayfa diyeyim. ABCD 2023'ten küçük olsun. <laughs> Tamam. Yani içimizde üniversite 2. sınıf, 3. sınıf, mezun, meslek sahibi olan, çoluk çocuk sahibi olan mutlaka insanlar da vardır. Benim sözüm sizlere. 2024 tayfa daha sınava hazırlanacak. Onlara bir şey demiyorum. Onlara da önümüzdeki sene zaten diyeceğimi diyeceğim. Ezan okunuyor. Aziz Allah. <laughs> Ezan bitsin. Devam edelim. Ezanımız da bitti. Evet. Bunu özellikle yazdım. Seni diğerlerinden ayıran, farklı kılan özelliğin ne desem. Bir cevap bulun arkadaşlar. Yani ileride üniversiteyi kazandığınız zaman senin A noktasından B noktasına daha iyi bir şekilde emin adımlarla çıkman için, hedeflerine daha sağlam adımlarla ulaşmanız için sizin mutlaka farklı kılan bir şeyin olması lazım. Ne yazık ki arkadaşlar, bu yüzyılda farklıların olacak ki, farklılıkların olacak ki bir noktaya ulaşasınız. Yoksa arkadaşlar yani standart bir mezun tayfa oluyorsunuz. Üniversiteden mezun tayfa. Ve sonra hocam iş bulma sorunum var. Hocam asgari ücretle çalışıyorum. Hocam rezil oldum. Hocam param yetmiyor. Hocam evlilik düşünemiyorum. Çünkü para yok. Bununla alakalı hep boğuşursunuz. Özellikle sohbet tadında bir video çekeyim. Sohbet edelim sizinle. Yine yorumlara gelin Allah aşkına. Yorumlarda da siz de fikirlerinizi beyan edin. Şimdi sizi farklı kılan şey ne dediğim zaman, şimdi adam mesela diyelim ki Besyo mezunu. Besyo. Besyocular arkadaşlar matematikleri biraz kötüdür. Biliyorsunuz zaten. Çünkü spor ile kazanıyorlar üniversiteyi. TYT sınavında da belli bir yüzdesi alınıyor. Yani sonuçta Besyoculara sorun %99'u matematiği kötüdür. Bakın senin farklı kılan şey ne dediğim zaman adam matematiği iyiyse KPSS'de istediği yere atanıyor. Çünkü KPSS'de matematik geliyor. Besyocuların hiçbirisi matematik yapamıyor. İşte senin farklı kılan şey matematik. Ya da adam ziraatçıdır. Ziraat mezunu. Adamda İngilizce süper. Bir de yanında Arapça veya Kürtçe. Adam var ya, uf, uçtu gitti. Ya da Çince. Wow. Ya da Rusça. Oo. Sizce bu arkadaşımız boşta kalır mı? Şimdi diyorsunuz hocam bu kadar saydın da zaten o da boşta kalmasın. E bakın kendin diyorsun boşta kalmasın. İngilizcenin yanında ekstra. Senin mesleğinle alakalı. Senin mesleğin ne bilmiyorum. Hangi mesleği seçtiniz bilmiyorum.
Almanca, İngilizcenin yanında. Yemin ediyorum dünyada hiçbir zaman boşta kalmazsın. Tam Türkiye'de belki iş bulmazsın ama yurt dışına gidersin. İstediğin yerde istediğin işi bulursunuz. Şimdi farklı kılan şey derken bazı arkadaşlarımız yanlış anlıyorlar. Şimdi <laughs> dün bir ziraatçının yanındaydım. Dükkanda oturuyordum. Birisi aramış ya, demiş ki işte ziraat fakültesi mezunu bizim bir tanıdık var. İş arıyor. Gelsin hani bir görüş. Çocuk geldi. Ben de orada oturuyordum. Çay içiyordum. Dedi ki işte ben ziraat fakültesi mezunuyum. İşte beni işte amcam gönderdi. Dükkan sahibi, o zirai ilaçlar satan dükkanın sahibi ilk sorduğu soru neydi biliyor musunuz? Araba kullanmasını biliyor musun? Yani sonra ben dedim ki, yani sonra anladım daha doğrusu. Çünkü bu adam sürekli sahaya çıkacak. Tarlaya gitmesi lazım. Araba kullanmasını bilmiyorsa boş. Yani almasın daha iyi. Adam ne dedi biliyor musun? Dedi ben ehliyetim yok, araba kullanmasını bilmiyorum. Yuh yani. Ziraatçıysan işte o araba kullanmak <laughs> senin farklı kılan şey değildir. Çünkü ziraat mezunlarının hepsi zaten mezunsa eğer araba kullanmasını bilecek, bilmek zorunda. Çünkü sahaya çıkıyorsun. Sahadasın sürekli. Sonuçta ben yazılımcı değilim ki evde sürekli oturup yazılımla uğraşıyorum. Saha işi bu. Yuh dedim vallahi. Ha, herkes araba kullanmasını biliyor. O bir farklılık değildir. Ekstradan eminim ki adam bunu soracaktı. Çünkü sonuçta Urfa'da yaşıyoruz. Kürtçe ve Arapça. Harran tarafı Arap, üst taraf Kürtçe. İşte Siverek, Suruç, bunlar da Kürtçe konuşuyorlar. Adam nerede, hangi lokasyonda iş yapıyorsa soracaktı. Arapça biliyor musun? Soracaktı. Kürtçe biliyor musun? Bakın işte bunlar seni farklı kılan şeylerdir. Vallahi arkadaşlar kendinizi geliştirin. Geliştirin, geliştirin. Üniversitedeki arkadaş grubuna bakacaksınız zaten. Herkes mutlaka öğrendiği standartlar vardır. Onun dışında ekstraların seni her zaman uçurur, bir noktaya getirir. Allah aşkına bunun da bilincine varın. Neyin bilincine varın? 20 yıl sonra Türkiye'yi sen yöneteceksin. Artık söz sahibi sen olacaksın. Belki içinizden birisi vali, kaymakam, bir yerin belediye başkanı, milletvekili, belki bir hastanenin müdürü, belki bir okul müdürü. Sen olacaksın sen, ben değil. 20 yıl sonra biz artık emekli olduk, biz bittik, belki de vefat ettik, gittik yani. Ama geleceğin Türkiye'sini sizler inşa edeceksiniz. O sorumlulukla çalışın. Çalışın. Yani size güveniyorum. Üstünüzde büyük bir yük var. Farkındayım. Ama lütfen farklılıklarınız olsun ki her zaman emin, emin adımlarla yükselebilirsiniz. Vallahi var ya, senin farklılıkların varsa kimse senin ayağından tutup aşağı çekemez. Kusura bakmayın. Kimse çekemez. Sen zaten donanımında sağlam bir insansın.
Yine kendimden <laughs> örnek vereyim. Bak Urfa'dayım, Urfalıyım. YouTube benim neyime? <laughs> Yani YouTube bizim neyimize arkadaşlar? Yani normalde Urfa'da git 1000 tane kişiye sor. İşte YouTube'a gireceğim. Başarılı olur muyum? Diyarbakır'da kimse olmamış. Antep'te kimse yok. Erzurum'da kimse yok. Antalya'da kimse yok. Genelde Ankara, işte İstanbul. %99'u bu iki şehir. YouTube'daki hocalara bakın. Ya Ankara'dır ya da İstanbul'dur. Hele Urfa'da. Arkadaşlar işte beni farklı kılan şey bu işte. İşte farklılıklarınız sizi bir noktaya götürür. Her zaman ben bunu diyorum ya. İşte bakın. Dedim olacak. Çünkü altyapıma, her şeyime güveniyorum. Ha biraz da şans oldu. <laughs> Gerçekten şans arkadaşlar. Hani videolarımızın viral olması, öğrenci arkadaşlarımızın paylaşması. Ben kendime bu konuda kim benim ayağımdan çekerse çeksin, Allah'ın izniyle yani küçük bir savrulmayla düşmeyiz biz. Çünkü bu noktaya gelene kadar bedeller ödedik. Ayaklarımız sağlam. Siz de farklılıklarınız mutlaka olsun. Geleceğin Türkiye'sini sen inşa edeceksin, sen. Yani o sorumluluk bilinciyle üniversitenizi bitirin. Hadi seviliyorsunuz. Yorumlara gelin. Belki sizin de düşünceleriniz vardır. Ya da hocam yanılıyorsun. Ben torpil zaten bulurum. Bir yerlere gelirim. İşte o torpille ömür boyu bir yerlere gelemiyorsun. Eğer farklılığın mesleğinde müthişsen, ister torpilli gelsin, seni yerinden edemez. Tamam. Hadi. <laughs> Seviliyorsunuz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Ha, bunda sözünü sizden alayım ha. İleride hani bir 10-15 yıl sonra, 20 yıl sonra Urfa'ya geldiniz. Belki bir hastanenin başhekimi, belki bir okul müdürü, belki de valimiz. Belki Urfa'nın Büyükşehir Belediye Başkanı sen olacaksın. Beni çaya davet edin ha. <laughs> Tamam. O bilinçle çalışmalarınıza devam edin. Hedefiniz her zaman zirveler olsun. Her zaman. Her zaman zirve olsun. Hadi görüşürüz.